Arkadaşlar merhabalar. Bugün çok sinirleneceğiniz bir videoyla karşınızdayım. Clash Royale'de nefret edilen birçok kartı topladım ve bir desteye koydum. Bir tek burada kasırga nefret edilmiyor. Onu da deste olması için koydum. Zaten Elektro Devi oynadığımız zaman renkli bayraklar atıyorsunuz. Elit Barbar, Mega Şövalye, Kıvılcım zaten anlatmaya gerek yok. Elit Barbar öfke kombosunu zaten hepiniz kule kaybederek çok iyi bir şekilde tecrübe ettiniz. Yukarı kupalarda Okçu Kraliçe hiç sevilmiyor arkadaşlar. Ben de nefret ediyorum. Görünmezliğine açılması falan gerçekten hiç sevilmiyor. Havai Fişekçi de bu geriye gitme özelliğinden dolayı gerçekten nefret edilen kartlardan birisi arkadaşlar. Çünkü sürekli geriye gittiği için almak da zorlaşabiliyor. 4.9 ortalamalı bir deste, maçlara geçelim. Evet, ilk rakibimizi de bulduk. Deste gerçekten barzoluk akıyor, nefret akıyor arkadaşlar. Hani şu kadroda mutlaka ki sizin nefret ettiğiniz en az daha doğrusu iki kart vardır. Ya şu kadroda nefret ediyorum dediğiniz en az iki tane kart net bulunur. Şöyle bir şeyler yapalım bari. Ucundan da olsa kuleye vuralım. Evet, ucuzculuk. Orada 12, 52, yani 64 hasar verdik. 64 hasar için orada fişekçi attık. Şöyle o zaman direkt kafasına bir mega şövalye atalım 2.6'nın. Bu arada 2.6 ile oynuyoruz. 4.9 ortalama ağır desteğe karşı 2.6 oynuyoruz arkadaşlar. Tamam. Rakip orada birazcık iksir harcadı. Şimdi rakip orada iksir harcadı. Gördüğünüz üzere hemen sayın barzolarımızla öfkeyi yapıştırdım. Öfkeli bir şekilde gidiyoruz arkadaşlar. Alev topu bizi durduramaz. Top da bizi durduramaz. Vuracağız oraya. Tomruk da bizi durduramaz. Vurduk oraya. Güzel. Bir tane de olsa vurduk. Zaten Elit Barbar'ın bir tanesinin dahi hasarı inanılmaz derecede yüksek. Daha elektro devimiz var. Kıvılcımımız var. Rakip daha bizdeki sürprizleri görmedi. Hemen yine kasırgayla ana kuleye çekiyorum. Bu arada kasırga da aslında binici oynayanların nefret ettiği bir kart olabilir. Özellikle mesela 2.6 oynayan arkadaşlar kasırgadan da nefret ediyordur muhtemelen ama kasırgayı en azından bir deste olması için aldım. Çünkü deste gerçekten anlamı yok. Clash Royale'e aykırı bir deste yani. Önüne bir mega şövalye atasım var ama yapmayacağım. Şöyle bir fişekçi atalım arkadaşlar. Oradan uzaktan uzaktan vuralım. Şöyle bir tane vuralım. Vur fişekçi. Bir tane daha vurur musun? Gördüğünüz üzere böyle geriye gitme özelliğinden dolayı özellikle nefret ediyor. Şu elit barbarları basacağım. Belki binici de gelebilirdi. Gelmedi.
Mega şövalyeyi de atıyorum arkadaşlar. Aklı sorgulamayalım lütfen. Hemen öfkeyi de attım. Gidiyoruz arkadaşlar. Zaten barzoyduk. Öfkeyle daha da barzo oluyoruz. Bir tane barzomuz silahşöre kilitlendi şu anda. <laughs> Onu da aldık. Gidiyoruz şu anda. Barzomuz vuruyor. Bir tane daha vuramadık. Ama yine de güzel barzoladık. Hemen kıvılcımı da atıyorum. Artık kıvılcımın da vakti geldi. Hemen önüne elektro devi de attım. <laughs> Güzel gidiyoruz şu anda. Güzel. Şimdi oraya bir barzolarımızı da atalım arkadaşlar isterseniz. Hemen oraya sayın barzolarımızı da atıyorum. Ardından kasırgayla kendimize de çekelim. Gidiyoruz. Onu da aldık. Hemen bir öfke yapıştırdım oraya. Kıvılcım da orada vurabilir. Güzel. Güzel. Orada onu da aldık. Öfkeli kıvılcımımız gidiyor şu anda. Topu da aldık bu arada. Güzel. Şimdi elektrodevle atak yapacağız. Hemen elektrodev'i <laughs> atıyorum bu arada. Arkasına elit barbarı basacağım. Arkasına elit barzoları da basacağım arkadaşlar. Ardından kasırgayla silahşörü kendime çekeceğim. 2.6 kana alıyor şu anda. Barzomuz gidiyor. Hemen öfkeyi de bastım. Kıvılcım vuracak bu kuleye. Kıvılcım da bu arada kuleye vurdu ve ilk maçımızı kazandık. Yani rakip bizim hakkımızda şu anda çok kötü şeyler diyor. Kulağım da zaten ağrımaya başladı. Özür diliyorum. Sadece bu videoluk. Devam edelim. Evet, ikinci rakibimizi de bulduk. Joa Oapa PPK klanından. Pekka'cı mı yoksa? Yani Pekka'ya karşı bu desteğiyle ne yaparız bilmiyorum. Şu anlık mesela bir havaya fişekçi atalım. Evet, rakip de tam iskelet ordusu attı bu arada. Tam üstüne oldu yani. Hayır, bir de hani bu desteğiyle arkadaşlar saçma sapan bir desteğe karşı oynuyoruz. Hemen <laughs> köprüden elektrodeva attım bu arada. Evet, felaket kulesi. Evet, bu biraz üzdü bizi. Bu bizi biraz üzdü. Şöyle ana kulemizi bir açalım. Evet, rakipte iskelet ordusu var. Oduncu var. Felaket kulesi var. Evet. Hemen şöyle kraliçeyi attım. Evet, rakip de oduncu balon oynuyor. Bu arada arkadaşlar rakip de yani bizden aşağı kalır bir yanı yok bu arada. Yani şimdi rakibin de bizden aşağı kalır bir yanı yok arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. Yani rakip de bu arada iskelet ordusu gelebilir. O yüzden görünmezliği açtım şöyle. Hemen onları hızlı bir şekilde alalım. Güzel. Yine iskelet ordusu mükemmel durdurdu. Bir yandan sevindim, bir yandan üzüldüm. Tamam, şu anda fena değiliz. Oduncu balona dikkat etmemiz lazım. Hava kartlarımızı güzel kullanmamız lazım. O zaman arkadan bir kıvılcımla başlayalım yine. Barzo. Her kart barzo arkadaşlar. Barzo olmayan kart yok destemizde. Her kartımız bir barzo. O şeyi attım, kıvılcımı.
Evet, ne gelecek? Rakip bir şey atmıyor gibi. Hemen Mega Şövalye'yi de attım. Yoksa rakip destemizi görüp oyunu terk mi etti? Anlayamadım. Tamam. Orada bir tane kıvılcım vurursa güzel olur. Evet. Kıvılcım bu arada oduncuyu tekledi arkadaşlar. Bu arada o kıvılcım vurur. Bırakırsa o kıvılcım vurur arkadaşlar. Dondurma atmak zorunda kaldı. Tamam, o zaman biz atağa çıkalım. İskelet ordusuna biraz dikkat etmemiz lazım. Evet rakip. <laughs> Evet, bu arada Dart Goblin de varmış. Tamam. Şöyle o zaman elit barzolarımızı da basıyorum. İskelet ordusu geldiği anda zaten kasırgayı da yapıştıracağım oraya. Şöyle iskelet ordusunu bekliyorum şu anda. İskelet ordusu. Şöyle bir görünmezliği de açtım bu arada. Okçu kraliçemiz kuleye kilitleniyor ve ikinci maçımızda çok fena geliyoruz bu arada. Hemen buraya öfkeyi de bastım. Sinirleniyorsunuz arkadaşlar biliyorum ama özür dilerim. İkinci maçımızda da işte aldık. Ama rakibin yani bizden aşağı kalır yanı yoktu arkadaşlar. Yani oduncu balon oynuyor o da. Yani o da bizim kadar en az barzoydu yani. İkinci maçımızı da kazandık. Devam edelim. 2'de 2 gidiyoruz şu anda. Evet, şu saçma kartların da görevlerini topluyoruz. Evet, üçüncü rakibimiz de Q-Wins Gremlin klanından. Onun normali Kremlin değil mi? Rusya'daki Kremlin sarayı. Ama rakip Gremlin yazmış. Muhtemelen kendi şivesinden dolayı mı bilmiyorum. Gremlin. Normali Kremlin sarayıdır Rusya'da. Şöyle arkadaşlar Elit Barbar Öfke'yle başlayalım. Lütfen sorgulamayalım arkadaşlar haklı. Evet, rakip Elektro attı ama orada vuracağız arkadaşlar. Yani arkadaşlar Clash Royale böyle bir şey yani. Hani o kadar uğraşırsanız kuleyi alamazsınız. Bir Elit Barbar Öfke'ye biz kule aldık bu arada. Evet, rakibin de atar yani tam oraya diyor ki bana diyor Mega Şövalye at. Hemen atarım yani. Tam Mega Şövalyelik orası. Evet, rakip şu anda kulağım ağrımaya başladı, çınlamaya başladı. Bizim hakkımızda kötü şeyler diyor gibi ama. Yani direkt kuleyi aldık arkadaşlar. <laughs> Elit Barbar Öfke atıp kule aldık direkt. İnanamıyorum gerçekten. Şöyle ne yapabiliriz? Kıvılcım atalım yani. Şu anda aklıma başka bir şey <laughs> gelmiyor atacak. Kıvılcım atalım. Vur bir tane. Kıvılcım bir vurduğu zaman zaten orada hiçbir şey kalmıyor. Hasarı çok yüksek Kıvılcım'ın arkadaşlar. Hani 1600 falan da 14 seviyede. 11 seviyede de 1400 falandır. İnanılmaz bir alan hasarı var gerçekten. Hani o kadar kolay vurmuyor ama vurduğu zaman da gerçekten acıtıyor. Yani bakın 4800'den 3400'e düştü. Yaklaşık bir 1400 vuruyor bu arada. O zaman Elektro Dev'i atalım.
Arkasına da tabii ki taktiksel bir hamle yapıp elit barbar atacağız. <laughs> Sonrasında da öfkeyi atıp taktiksel bir hamleyle maçı kazanmayı düşünüyorum arkadaşlar. Tabii ki bu dediğime inanmayın. Kraliçeyi atalım. Tamamdır. Şimdi kraliçemizde zaten özelliğini de basmadık. Şöyle buradan mega şövalyeyi de atarız. Buradan da gideriz. Şöyle görünmezliği açalım. Güzel. Çok güzel bu arada. Güzel erittik elektroyu. Hatta buradan elit barzoları atalım mı arkadaşlar? Yapalım mı bunu? Güzel. Buradan bir de kıvılcım atıyorum. Zaten şu anda ben 1-0 öndeyim. Hani benim kule almama gerek yok şu anda. Kule alması gereken kişi rakip. Ben şu anda savunmadayım hatta. Hemen savunmaya elektro dev dikiyoruz arkadaşlar. Elektro devle savunuyoruz. Mükemmel taktiksel oynuyoruz arkadaşlar. Kıvılcım artı elektro dev taktiği ile dünya birinciliğine daha gideriz bu arada. Hemen önüne bir mega şövalye atıyorum. Taktik akan hamleler. Taktik akıyor arkadaşlar bu hamlelerden. Hemen kasırgayı da atıyorum. Mükemmel bir komboyla ilk maçımızı kazandık ve maçı Elit Barbar Öfke aldı bu arada arkadaşlar. <laughs> Elit Barbar Öfke atıp maç kazandık yani. Gerçekten diyecek bir sözüm yok. Elit Barbar Öfke atarak kule aldık. Ondan sonra da kazandık yani, haberim yok. Üçüncü maçımızı da kazandık. Bir maç daha girelim. Bu arada ödülleri de bari toplayalım arkadaşlar. Yani bir arkadaşımız böyle ödülleri falan topla diyor. Yani toplayalım isterseniz. Şöyle 3-5 tanesini toplayalım. 9. kart seviyesinde açılır diyor. Şunları hadi birkaç tanesini alalım. Diyenler vardı çünkü onları da kırmayalım. Mega Şövalye'yi de alalım. Böyle 1000 altın hepsini de alacağız. Diğer görevleri zaten şu anda yapmamışım burada. Bu hesapta. Bu hesapta benim değil. Bir arkadaşımız taşı falan var diye bana vermişti. Birkaç tanesini açtık. Umarım gönlü olmuştur. Devam edelim. Evet. Kappo geldi. Üçüncü maçımızda. Dördüncü maçımızda daha doğrusu. Hemen evet, o Mega Şövalye'yi güzel yetiştirdik bu arada. Yani Dart Goblin'ini Mega Şövalye ile savunuyoruz arkadaşlar. Destemizdeki lüksü o biçim yani. Rakip de ona Mega Şövalye attı. Evet. Bu olmasa iyiydi. Şöyle fişekçi artı elit barbarlar yapabiliriz aslında. Şöyle ayırabilirsek güzel olacak. Şöyle güzel bu arada. Güzel ayırdık. Şimdi arkadaşlar yine taktiği sorgulamadan elit barbarlarımızı atıyoruz. Gidiyoruz şu anda. Yani onları bırakın, kule alır bu arada. Ama bırakmadı rakip tabi. Güzel. Yani kendi kulesine bu arada <laughs> neredeyse oduncuyu da aldık. Ona bir tane vursan güzel olur. Zaten Dart Goblin öfkeli bir şekilde de o kadar hızlı gidiyor ki o da kaçtı yani. Fişekçinin vuruşundan kaçtı arkadaşlar. Hemen elektro devimizi attık. Arkadan taktiksel bir hamleyle kıvılcım atmayı... Evet bu arada rakip toplayıcı attı. O zaman onu bir barzolayalım.
Buna bir barzo atalım şimdi. Arkasına kıvılcım yok. Kıvılcım atmayacağım. Elektro büyücüsü var. Kraliçe atalım. Buna da mega şövalyesi var. Allah bilemedim arkadaşlar. Evet. Bu arada kıvılcımı hemen şu görünmezliği de bir açalım. Güzel. Güzel. Çok güzel. Orada o mega şövalyeyi bir alalım. Mükemmelsin. Alalım onu da. Kıvılcım kuleye vurur mu? Kıvılcım ve aldık. Kuleyi yine aldık bu arada. Güzel. Kuleyi yine aldık. Yani bundan sonra savunmaya da yatabiliriz bu arada. Tamam. Hemen sayın barzolarımızı atalım. Şu anlık öfke atmayacağım. Birazcık iksir toplayalım. Çünkü rakibin iksir toplayıcısı var. İksir çok fazla harcamak istemiyorum. Rakip ikincisini attı. Şöyle bir kasırga atalım bari. Orada az da olsa vururuz hem. Fişekçi attım şöyle. Evet. Tamam. Bir de kraliçe atalım. Bundan sonra savunmadayız arkadaşlar. Umarım da savunuruz bu arada. 40 saniye boyunca savunma yapacağız. Hemen ben de attım. Tamamdır. Buradan elit barbarları da atalım bu arada. Barzolarımız zaten tekler onları. Güzel. Hemen öfkeye atıp gidelim. Rakip toplayıcı dikiyor hala. Tamam. Hemen hemen gidiyoruz bu arada. Fişekçiyi falan da attım. Vuruyoruz. Şimdi görünmezliği de açacağım. Ve 3 taç geliyor mu? Hemen kıvılcımı da attım. Ve kazandık. Bu şekilde toplayıcı dikmeyin arkadaşlar. Direkt 3 taç yersiniz. Direkt de rakibi üçledik. 4 maç kazandık arkadaşlar. Şu saçma <laughs> desteğiyle büyük mücadelede 4'e kadar geldik. Gerçekten hani bu desteğin bir mantığı da yok. Yani 4.9 ama kazandık yani. Yani gerçekten rakipleri sinirlendirdik ama ben eğlendim. Bu da bu videoluk zaten. Böyle bir desteği tarihin derinliklerine atmak istiyorum bu videodan sonra. Umarım sizler için de güzel bir video olmuştur. Umarım çok fazla <laughs> sinirlenmemişsinizdir. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere.